Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün arkadaşlar 15-45 güç sıralaması yapacağız. 10 ay 9 kişilik bir güç sıralaması olacak bu. Umarım beğenirsiniz diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Bu arada bu benim kendi düşüncem. Siz de kendi sıralamanızı yoruma yazabilirsiniz. 10 bildiğim tüm 15-45 efsane koydum bu arada. 9 numaraya arkadaşlar ben Kevin 15-45 efsanesini koyuyorum. Ekranda gördüğünüz efsane. Neden Kevin'i bu kadar aşağı koydum? Hatta en kötü 15-45 olarak değerlendirdim. Arkadaşlar Kevin'in bir tane kılıcı var. Biliyorsunuzdur bu kılıcı. Ve Kevin arkadaşlar bu kılıç olmadan bırakın şu ekrandaki sinirli formuna geçmeyi, hiçbir şey yapamıyor neredeyse. İşte Kevin'in kılıçsız halini eskiden görmüştük ve hiçbir şey yapamıyordu. Kevin'in kılıcı olmadan güçleri hiçbir şekilde yok. Yok. Kevin kılıcı olmadan güçleri kullanamıyor. Hatta Kevin'in kılıcını alabilirsiniz. Alabilirsiniz Kevin'in kılıcını. Siz de Kevin 15-45 alabilirsiniz bayağı. Kevin'in tüm özelliklerini kullanabilirsiniz. Kevin kılıcıyla bir hareket yapıyor. El hareketi yapıyor bir tane. Ama Bobby'nin el hareketi gibi değil. Farklı bir el hareketi yapıyor Kevin. Ve bu el hareketi sayesinde de Kevin ışınlanabiliyor. Kafes yapabiliyor. Fakat o kadar güçlü bir efsane olduğunu düşünmüyorum. Kılıçsız sıradan bir oyuncu. Çek abi şunu da. Kılıcı olmadan sıradan bir oyuncu. O zaman sıradaki efsanemize. Evet arkadaşlar. 8 numarada Bobby 1546 var. 1546 Bobby'miz. Arkadaşlar Bobby 1546 aslında gerçek bir oyuncu değil. Creepypasta'da okuduğum kadarıyla Bobby 1545'in bildiğiniz gibi Bobby'nin tüm botları 1545'ten düşük botlar. Yani isimleri Bobby'nin botların Bobby 1544, 1543, 1542 falan oluyor. Fakat eğer ki bir mod yanlış, eğer ki Bobby bir mod botunu yanlış kodlarsa ve Bobby 1546 yaparsa, evet, o zaman çok kötü şeyler oluyor arkadaşlar. Bu bot, yani bu aslında bir bot arkadaşlar. Bobby'nin bilinç kazanmış bir botu. Bu efsane, bu bot oyun içinden konuşabiliyor. Ekranda yazı çıkartabiliyor ve oyununuzu çökertebiliyor. Biliyor. Aynı zamanda bir yerde gözüküp, yani yerde gözüküp anında yok olup başka bir yere kaçabiliyor. Evet, az özelliği var fakat Kevin gibi bir Kevin gibi kılıç yani bir eşyaya gereksinim duymuyor. Neden bu kadar geriye koydum? Çünkü 1546 Bobby bir şey değil arkadaşlar. Bir oyuncu değil. Bir NPC bot. Arkadaşlar 7 numaraya Dave 1545 koyuyorum. Çünkü arkadaşlar Dave 1545 normalde bayağı güçlü bir efsane. Evet. Dave el hareketi yaparak havadan böyle büyük taşlar ve hortumlar yaratabiliyor. Hatta büyük bariyerler de yaratabiliyor. Fakat en iyi özelliği bariyer. Ve insanları uçurabildiğini gördük. İnsanları uçurabildiğini nereden biliyordum? Çünkü Bobalo'yu yere düşürmemişti. Asma şeyi düşse bile. İnsan uçurabiliyor ve Earl'ün kolunu yamultmuştu. Evet, çeşitli özellikleri var fakat bu özellikler o kadar güçlü değil. Daha konsol üyesi olmamış zırhsız Bovalo bile kaçabiliyor yani bu Earl'ün bu özelliklerinden. Kaçabiliyordu yani. Tek güçlü özelliği yani şey yapmak. Tek güçlü özelliği yani ne bariyer oluşturmak. Bariyer oluşturma özelliği bayağı güçlü. Fakat Brianna hayalet formuna geçebiliyor bu bariyerleri. Yani tamamen yok edilmez bariyerler değil bunlar. Dave zeka anlamında biraz kurnaz olsa da bir heykelde yıllarca mahsur kaldı. Ve bu da kurnaz olsa da zekasının düşük olduğunu gösteriyor. 6 numara. Evet, geldi başkan. 6 numaraya çek abi şunu. 6 numaraya o namı değer Bobby 1545'imizi koyuyorum. Bobby zeka anlamında çok iyi bir karakter değil arkadaşlar. Pek çok kez zor olmuştu Codman seviyesinde. Fakat güç anlamında insanı uçurabiliyor. Uçurabiliyor ve bu özellik tek bile atabilir yani. Düşünsene 1 milyon metre yukarıya çıkıyorsunuz. Eğer süper clutch atabilen bir Dream değilseniz Allah'ınıza <laughs> kavuşursunuz yani. Yere düşüşünüzde ölmeniz bir olur. Bobby'nin bunun yanında daha pek çok özelliği var. Fakat hepinizin bildiğine eminim. Bu yüzden Bobby hakkında pek konuşmayacağım. 5 numaraya aynı Bobby 1546 gibi videosunu yapmadığım Zack 1545 koyuyorum. Zack cidden güçlü bir efsane arkadaşlar. Ben Bobby'yi daha güçlü görüyordum fakat birazcık mantıkla Zack'in daha güçlü olduğunu anladım.
Zack ne yapabiliyor? Zack oyunuzu çökertip herkesi sizi birkaç gün oyuna sokmayabiliyor. Sizi istediği gibi banlayabilir yani. Ne? Oyuna milyon istediği kadar mob da spamlayabiliyor. Garip ışınlanabilen garip yarasalar spamlayabiliyor. Ayrıca da Zack yarasaları çok seviyor. Biraz düşünmem lazım. <laughs> Çok ben de hatırlamıyorum vallahi da. Zack'in bayağı bir özelliği var ve bu özellikler hiç de fena gözükmüyor. Zack güçlü bir efsane. Her yandan kendisi iyi. İyi. Zack'in videosunu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bobby 1146'nın videosunu çekmeyi düşünmüyorum. Cidden boş bir efsane gibi geliyor. Ama Zack'in videosunu isterseniz çekebilirim. 4 numara Nami Değer İhanetçi Anna. Anna'nın bu skin'i eskide biliyorum fakat ben bu skin'i vallahi daha çok seviyorum ya. Daha samimi geliyor. Diğer skin'i çok çirkin geliyor bana. Anna uzun bir süredir görmüyoruz çünkü öldük arkadaşlar. Bildiğimiz kendimizi öldürdük. Glitchli kübü almak için. Anna fakat normalde Bobby ve Kevin'dan çok daha güçlü. Hatta ben Zack'ten de güçlü olduğunu düşünebiliyorum. Yani düşünüyorum. Konuşmayı unuttum arkadaşlar. Anna Bobby'nin özelliklerine sahip fakat çok daha fazlası var. Mesela bir müzik çalıyor. Anna'nın müziğini biliyorsunuzdur. Buraya koyarım hatta belki. Ki işte o müzikle eşyaları yok edebiliyor. Bu müziği kullanarak böyle garip şeyler yapabiliyor. Oyuncuları falan yok edebiliyor. 3 numaraya ekranda gördüğünüz tipsizi koyuyorum. Normalde Chris daha güçlü bir efsane. Fakat ben 3'ün gördüm. Yani gördüm. Chris aşırı güçlü bir efsane. Meteor düşürebiliyor. Tabi konsey. Arkadaşlar bu arada konsey Chris'ten bahsetmiyorum. O normal Chris'ten bahsediyorum. Aşırı güçlü bir efsane. Görünmez olabiliyor. Yıldırım çarptırabiliyor, uçabiliyor, ışınlanabiliyor. Pek çok özelliği var. Fakat Chris son bölümlerde bildiğiniz Yüce Usta'nın köpeği oldu. Zehirlendi yani. Bu Marin Bey de yok oldu hep. Chris'in şu son bölümlerde Bovalı'nın çok bir olayı kalmadı. 2 numara Earl. Evet. Earl 1545 arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyoruz. Chris teke tek gelirlerse size Earl'ü tokatlar. Çok kolay tokatlayabilir arkadaşlar. Chris Earl'ü. Hem bundan önce yapmıştı da Chris Earl'ü çok kolay tokatlar. Bayağı söylüyorum yani. Ya arkadaşlar. Fakat şöyle bir şey var. Arkadaşlar. Earl Chris'i bir heykel yapsa Chris ne yapabilir ki? Ne yapabilir? Silah çeksen ne yapabilir? Bu yüzden Earl'ün daha iyi olduğunu düşünüyorum ben. Bir numara. Evet. Evet. İşte bir numara abi. Gerçek bir numaramız. Ulan bakın. 15.45'i bırak. En sevdiğim, direkt en sevdiğim efsane bu olabilir ya. Zaten şu ekranda gördüğünüz abimizin ismini bilmeyenler kanal... Şu ekranda gördüğümüz abimizin ismini bilmeyenleri camdan aşağı atın. <laughs> Şaka şaka. Kanaldan gitsin yani şu adamın ismini bilmeyenler. Daha bu adam hakkında tek video bulması ama bu adamı çok severim. Tabii ki de Ferguson 1545 arkadaşlar. Bu adamın glitch güçleri var. Glitch dışında çok bir özelliği yok. Fakat illüzyon yaratabiliyor. Glitch yapabiliyor. Ve tüm dünyayı glitchleyip çökertebiliyor. Kodber sunucusunu glitchleyip çökertebilir yani. Hatta Yüce Usta'dan bile daha güçlü olabilir. Abarttım biraz evet ama aslında güçlü bir efsane bu. Yani mesela öyle gelip el hareketi yapıp öyle glitchlese ne yapabilir abi öyle ya? Earl'ün bilgisayarı bile patlayabilir. O glitch virüsünün ne kadar güçlü bir şey olduğunu biliyoruz. Bu yüzden Ferguson abimize tabii ki de bir numaraya alıyorum. Ve size de görüşürüz diyorum arkadaşlar. Sizin sıralamanızı, kendi sıralamanızı yorumlara koyabilirsiniz.